Merhaba insan. Bu söz sabahları aynaya ilk baktığımda ve yatmadan önce kendime karşı sorumluluk anlayışımla verdiğim bir selamdır. Kendime verdiğim bir selamdır. Bir sorumluluk anlayışıyla sabah ve gece merhaba insan diyorum kendime. Bu selam böyle yapmak gün boyu bana iyi geliyor. Çünkü insan yaratılışı icabı önce kendine ve hayatındaki her şeye karşı sorumlu bir canlıdır. Böyle biliyorum. Hayat yolculuğunda karşınıza çıkan soruların cevabını bulmakta faydası oluyor. Merhaba insan demenin. Size de tavsiye ediyorum. Kendinize sorumluluğumuzu hatırlatıyor. İnsanı kendine dost eyliyor. Hatırlamak deyince hatırlıyor muyuz sahi? İnsanın hayat macerasına başladığı ilk gerçeği, ilk söz olarak bir sualin muhatabı oluştur. Bizi yaradan Allah, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sormuştu. Bizi muhatap almıştı. Ve her birimiz de bela demiştik. Elbette sen bizim Rabbimizsin cevabını verebilmiştik. Bunu başardık. İlk başarımız bu. Ve bu ilk başarımız bizim sorumluluğumuzun başladığı andır. Ne kadar sürdü? Ne kadar Ağır ya da hafif bir yüktü, bilemiyoruz. Onun soruyu soranın Rabbimiz olduğunu, yani bizi yaratılış esaslarıyla daima terbiye eden, eğitip öğreten, bildiren, sorular soran ve cevaplarını bilmemiz için bizi donatan olduğunu ikrar etmiştik. Bu ikrar ile daima onu Rabbimiz olarak bileceğimize baştan söz vermiştik. Madem ki hayat maceramız bir sual ile başladı, o halde hayatımızı kuşatan ve cevabını bulmakla mükellef yaşadığımız başka soruların varlığına dikkat etmemiz gerekmiyor mu? Cevabını bulamadıkça sorun halinde önümüze engel olan soruların bilmekten bahsediyorum. Kendimce böyle düşünürken bir gerçeği buldum. Soruların cevabını bilmek ve bulmak esasen sorumluluk imiş. Ecdadın irade terbiyesi bahsinde önemle mes'uliyet dediği şey, sualin cevabını bulmakla mükellef kişi anlamına geliyor. Bunu öğrendim. Söz başında söylemiştim. Nerede yaşarsa yaşasın, ne yaparsa yapsın, hangi makamda, hangi unvana, şan ve şöhrete sahip olursa olsun, insan sorumlu bir canlıdır. Mes'ul bir canlıdır. İnsan mesuliyetini idrak ettikçe ve bunun gereğini adaletle, merhametle ve liyakat ile yerine getirdikçe insandır. Burada bir soru daha cevap bekliyordu. Peki bunu nasıl yapacak insan? Yani sorumluluğunu nasıl idrak edecek ve vazifesini adaletle, merhametle, liyakatle nasıl icra edecek? Şöyle bir cevap buldum. İlmin aydınlığında ve aklın rehberliğinde düşünerek, Bilerek, düşünerek, bilerek. Yaradan bize ilk önce soru sormayı ve cevabı bilmeyi öğretmişti Bezmi Elest'te. Bize bilmeyi öğrettiğini hatırladım. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Sualinin cevabını aradım. Ve haydi, merhaba insan.